Böyle. Peki bu gelişmeler konusunda yeni açıklamalar neler? Hemen tepkileri de hızlıca ekrana getirelim. Bugün saat on dokuz otuzda C H P'nin Çekmeköy'de mitingi var, eylemi var. Ee, öyle söyleyelim C H P liderinin e, söylemiyle. E, on dokuz otuz. Dolayısıyla on dokuz otuza kadar sizlere aktaracağımız çok sayıda haber, çok sayıda gelişme var. Bunları peşi sıra hızlı hızlı aktaralım. Ee, ve Suriye'deki gelişmelerle ilgili e, yapılan açıklamalara bakalım.
حاولت معها كثيرا أنه تغادر إلى مكان.
Suriye'nin kuzeydoğusunda çatışmalar sürerken Şam yönetimi ile S D G arasında dört günlük ateşkes ilan edildi. Haseke çevresinde çatışmalar aralıklarla devam ederken Kabur Barajı Şam yönetiminin kontrolüne geçti. Kobani ve Abdülaziz Dağı çevresinde de silah sesleri yükseldi.
السنة الماضية كانت قاسية جدا يعني.
A B D'nin Türkiye Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, yirmi Ocak'ta yaptığı açıklamalarla tartışmaları alevlendirdi. Barrack, Kürtler için en büyük fırsatın Ahmet Şara yönetimiyle işbirliği olduğunu söyledi. Barrack, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Suriye'nin merkezi hükümeti IŞİD'e karşı uluslararası koalisyona üye oldu. Bu durum A B D S D G ortaklığının varlık nedenini değiştirdi. S D G'nin sahadaki ana IŞİD karşıtı güç olma amacı miadını doldurdu. Artık Şam bu görevi yerine getirmekte istekli ifadelerini kullandı. Barrack ayrıca A B D'nin bölgede uzun vadeli askeri varlık istemediğini, önceliğin ayrılıkçılık veya federalizm olmadan ulusal birliğin güçlendirilmesi olduğunu vurguladı. A B D Başkanı Donald Trump, görevinin birinci yılı dolmasıyla düzenlenen basın toplantısında S D G Y P G ile ilişkilere dair soruyu yanıtladı. Trump, Suriye'de A B D'nin en sadık ortakları olan Kürtler, Suriye hükümeti içindeki bazı unsurların saldırılarıyla karşı karşıya. Kürtlerin Rojava, Suriye'de terörle mücadelede etkin güçlerinin haklarının korunmasını sağlamak için ne yapacaksınız? Çünkü bir başkan müttefikini asla terk etmez sorusunu yanıtladı. Trump, ben Kürtleri severim ama sadece anlaman için söylemeyeyim. Kürtlere inanılmaz miktarda para ödendi. Onlara petrol ve diğer şeyler verildi. Yani bunu daha çok kendileri için yapıyorlar. Bizim için yaptıklarından daha fazla. Ama biz Kürtlerle iyi geçindik ve Kürtleri korumaya çalışıyoruz. Kürtler bizimleyken iyi savaşıyorlardı. Ama son günlerde biz olmadan pek de iyi savaşamadıklarını gördük diye konuştu. Suriye, Türkiye iç siyasetinin de gündemindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye'nin kuzeyinde ayrılıkçı yapıya rıza göstermeyeceğimizi defalarca ilan ettik dedi. Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu.
Son haftalardaki başarılı operasyonlarından dolayı Suriye hükümetini, Suriye ordusunu ve kardeş Suriye halkını gönülden tebrik ediyoruz. Temennimiz daha fazla kan akmadan artık bu meselenin kalıcı biçimde çözülmesi, Suriye'nin kuzeyindeki Belli alanlara sıkışmış terör örgütünün silah bırakması, tasfiye olması, daha fazla çatışmaya mahal verilmemesidir.
Deva Partisi lideri Ali Babacan da Yeni Yol Grup toplantısında Suriye'deki gelişmeler hakkında konuştu. Babacan, Suriye Kürtlerine yeni haklar sağlayan Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin önemine vurgu yaptı, son durumu değerlendirdi.
Bir yapı sırtını halka değil de sadece yabancı güçlere dayıyorsa o dış destek çekildiği anda bir anda dağılmaya mahkumdur. Ancak burada Suriye hükümetine de dostane bir tavsiyede bulunmak bölgesel sorumluluğumuzun da gereğidir. Sahadaki askeri momentumun yarattığı özgüven diplomatik aklı perdelememelidir.
Suriye Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan'ın da gündemindeydi. Arıkan müzakerenin önemine dikkat çekti, daha fazla kan dökülmemeli dedi.
Suriye'deki her gelişmenin hem ülkemize hem de bölgemize etkisi yadsınamaz. Şam'ın, İdlib'in, Halep'in, Kobani'nin, Kamışlı'nın huzuru Ankara'nın, İstanbul'un, Hatay'ın, Gaziantep'in, Diyarbakır'ın huzurudur.
Saadet lideri Arıkan, A B D ve İsrail'e istediğini vererek elde edilen kazanımların kalıcı olmayacağını söyledi, sözü çözüm sürecine getirdi.
Bölgemizde böyle bir sürecin yaşandığı bir dönemde Türkiye'de iktidar Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nu askıya almayı değil, daha sıkı bir şekilde çalıştırmayı düşünmelidir. Basit taktiklerle günü kurtarmanın değil, stratejik düşünerek geleceği inşa etmenin peşinde olmalıdır.
Kürtçe müziğin yaşayan efsanesi Şivan Perver ise sosyal medya hesabından paylaştığı videoyla doğrudan A B D Başkanı Trump'a seslendi. Bize yardım et dedi.
You every time call Kurds, come help us. We do together. Later you let the Kurds alone. Under the very terrible enemies, attackers, killers, ISIS, Islamic Allah Akbar and cutting people. Don't let America, don't let Mister Trump. Think about.
Evet, farklı farklı çevrelerin tepkilerini, değerlendirmeleri verdik. Sıcak gelişmeyi bir kez daha hatırlatalım. Ee, izleyicilerimize şimdi bakıyorum. Yani bir taraftan da yeni yeni izleyicilerimiz ekleniyor saat itibarıyla. Suriye'de e, mevcut yönetimin açıklaması var ve ateşkes bozuldu açıklaması. Ee, daha doğrusu S D G ateşkesi ihlal etti açıklaması var. Ateşkes bozuldu denmiyor. Açıklamadaki zaten en kritik nokta orası.
E, S D G işte e, birden fazla ihlalle saldırıda bulunmuştur deniyor. E, sınır kapısında El Yarubiye sınır kapısında patlayıcı maddeler ve kamikaze İHA'lar bulunan askeri bir karargahın hedef alındığı, e, bazı askerlerin şehit olduğu, bazılarında yaralandığı vurgulanmış ve gerçekleştirilen eylemler ciddi bir gerilim olarak nitelendirilmiş tırnak içinde. Ciddi bir gerilim. Yani ateşkesin bozulmuştur. Dolayısıyla e, bu saatten sonra filan gibi böyle bir açıklama değil bu. E, belli ki e, işte gelişmeler, tepkiler vesaire orada da gördüğümüz, yani Haseke konusunda e, Colani'ye çizilen sınır e, net olarak herhalde ifade edilmiş olmalı. E, ki e, burada Suriye ordusu diye e, yansıyan haberlerde işte ateşkesi bozdu, o zaman biz de yanıt veriyoruz denmiyor. Mutlaka mutlaka e, haberlere konu olmayacak e, noktalarda, yerlerde çatışmalar işte e, vesaire filan yaşanıyordur. Yani çünkü e, artık paramparça olmuş bir ülke, e, farklı farklı noktalarda, farklı farklı, bir de bu bir anlık geri çekilmelerde hani kim nerede ne kadar kaldı onları çok tespit etmek mümkün değil. Ee, Suriye ile ilgili yaşananlara dair